İyi maaş ne kadardır?
Merhaba. Evet, böyle sayısal bir beklenti oluşturduk birazcık başlıklı ama bir parça sükutu hayale uğratabilirim ama sonra yine de tatmin edeceğini düşündüğüm birkaç noktaya değineceğim.
O zaman merakla bekliyoruz. Şey soralım, Datassist ne yapıyor?
Evet.
Siz neler yapıyorsunuz? Böyle hazır bir sıcak konuşma, böyle bir dakikalık bir konuşma yapalım. Salonda dolmuş olsun.
Keyifle. Datassist Türkiye'nin ilk payroll outsourcing şirketi. Alameti farikası da bu işi kendi yazılımıyla, kendi yazılım ekibiyle yapıyor olması. Uluslararası birçok başka uygulamayla entegrasyonları gerçekleştirerek İK'nın işini kolaylaştırmak, ücret yan haklarının işini kolaylaştırmak üzerine çalışıyor. Zaten 1000'i aşkın müşterimizin önemli bir bölümünden kontaklarımız da bugün buradalar diye tahmin ediyorum ve bir bölümüyle selamlaşma şansı da buldum.
Süper. Bini Türkiye'den, bini de Türkiye'den müşteri.
Evet, Türkiye'den, Basement Türkiye, Türkiye'den hareket ediyoruz ama uluslararası iş ortaklarımız var. Onlarla birlikte çalışıyoruz. ADP gibi, SD Worx gibi, CloudPay gibi dünyanın en önemli payroll şirketleriyle de Türkiye'de onlar adına da faaliyet gösteriyoruz.
Süper. Ben bu ilgi çekici başlıkla sahneyi size bırakıyorum. Merakla da dinleyeceğim.
Teşekkür ederim.
İyi maaş ne kadardır?
Çok, çok sağ olun. Evet. İyi maaş ne kadardır? Keşke bir sayı söyleyip inip gidebilsem buradan ama herkes için bu kadar kolay olsa ama çok kolay olmuyor tabii günün sonunda. Evet, başlığımız biraz sayısal beklentileri artıran bir başlık. Mümkün olabildiğince buna dokunmaya da çalışacağım nihayetinde sunumun ama daha çok böyle iş antropolojisi, anlam bilim, felsefe üzerine dans ederken kendimizi birden ücretin o soğuk karanlık odasında bulacağımız bir sunum olacak. Böyle özetleyebilirim kısaca. Datassist'ten zaten bahsettik, kendimden de bahsetmiş olayım. Umut Özbağcı ben, Datassist'in CEO'suyum. Yaklaşık 10 yıldır Datassist'te çalışıyorum. Önümüzdeki 10 yıl içinde çeşitli <laughs> beklentiler dahilinde çalışmalarımızı sürdürüyor olacağız. Başlangıcı şöyle yapalım istiyorum. İyi maaş ne kadardır'daki her kelimeyi tek tek önce bir anlayalım, birlikte üzerine düşünelim istiyorum. Maaş derken neyi kastediyoruz? Biz bordrocuyuz, biz maaş biliriz. Bildiğimiz işi anlatalım istedik ama maaş derken neyi kastediyoruz? Wikipedia tanımı, ücret, çalışan ve işveren arasında bir sözleşmeye dayanmak koşuluyla periyodik olarak çalışana ödenen ücret. Maaş bu. Bu kadar da basit bir şey. Ne kadar problem çıkarabilir ki? Ama matematikçi diye bilinen fakat borsayla ilgilenenler varsa belki tanıyor olabilecekleri Nassim Nicholas Taleb'in bir sözü var burada. En büyük, en yakıcı, en can yakıcı üç alışkanlıktan birinin maaş olduğunu söylüyor. Diğer ikisi eroin ve karbonhidratlar.
Bunun da çok ciddi bir anlamı olabileceğini düşünüyoruz. Bu arada Nicholas Nassim abiyi borsa ile ilgilenen arkadaşlar şöyle tanır. Shortçuluğun kitabını yazmıştır. Dolayısıyla buradan da fikirlerine ne kadar güvenebileceğimizi, ne kadar manipülatif biri olabileceğini de tahmin etmek lazım. Bu da önemli. Bizim içinse net mi brüt mü? Yani, what a big deal. Yani hani maaş yani sonuçta net mi brüt mü? Bizim için önemli olan budur. Hesabını buradan yola çıkar ve yaparız diye bakıyoruz ama nihayetinde maaşın ne olduğunu ne olmadığı üzerinden yavaş yavaş bir çerçeveye oturttuğumuzu düşünüyorum. Peki nasıl bir iyiden bahsediyoruz? Bu keyifli bir iyi mi? Neye göre iyi? Kıstaslar neler? Çok kısaca bundan bahsedelim. 4 persona üzerinden gidelim. Birinci persona bence iyi. Yani beni tatmin ediyor. Daha ne olsun? İkinci persona şunlara göre daha iyi. Bence iyi, beni tatmin ediyor ve galiba iyi, faturalar, kira vesaire ödeyebiliyoruz sonuçtaya göre iyi. Üçüncü persona galiba iyi. Dördüncü persona ben dolarla maaş alıyorum. Hangi iyi? Sizin de mi iyi? Vesaire gibi. Ama burada dört önemli persona bunlar. Neden? Bunların motivasyonlarını anlamak ve bunlar bağlamında konuya bakmak önemli. Bence iyi, beni tatmin ediyor, bir tatmin temel koşuluyla hareket eden, daha instructed yani içeriye dönük diyebileceğimiz bir nokta. Şunlara göre daha iyi bir kıyas, acaba daha davranışsal ekonominin konusu olabilecek bir alan. Peter Fleming'in de üzerine çok düşündüğü, tartıştığı bir alan çalışmanın mitolojisinde. Galiba iyi, net bir fikrim yok ama ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. İhtiyaçlar perspektifinden tatmin edici diyebileceğimiz bir nokta ve dolarla maaş alıyorum. Sıradaki soru diyen Maslow Residence'ın penthouse'unda kalan arkadaşımızın cevabı. Demek ki maaş konusunda iyi ile ilgili bir karar verebilmek için oradaki motivasyonu da çok iyi anlayabilmek gerekiyor. Peki hangi iş için iyi? Şimdi bin türlü iş var yani. Buna ilişkin bir fikrimiz olması da pek önemsiz görünmüyor. Bunu da bir kestirebilmek ve bir perspektife oturtmak gerekir. Bertrand Russell, matematikçi, filozof, çok önemli biri ve çok güzel bir kitabı var. Buradaki birçoğumuzun okuduğunu ya da duyduğunu tahmin ediyorum. Aylaklığa Övgü. Böyle belli şeylere övgüler, metiyeler vardır özellikle Batı felsefesinde. Erasmus'un da deliliğe övgüsü var. Bütün övgülerden bahsetmeyeceğiz bugün günün sonunda ama yine de burada Bertrand Russell'ın çok önemli temas ettiği bir noktayı biraz da bu söz bağlamında açarak bir iki noktaya dokunmak istiyorum. İki tür iş bulunur diyor. İlki dünyanın yüzeyinde ya da yüzeye yakın bir yerde duran maddenin konumunu benzer maddelere nazaran değiştirmek. İkincisi ise başkalarına bunu yapmak doğrultusunda emir vermek, bunu yönetmek. Bu tabii 1950'lerin, 1940'ların dünyası için çok yerinde makul bir yaklaşım. Business'ı ikiye ayırıyor.
lojistik ve yönetenler. Ancak bugünden bakınca, bugünün business antropolojisinden bakınca bunu en iyi ihtimalle üçe ayırmak gerekiyor. Yani en minimum ihtimalde lojistik, üretim ve yönetim. Hatta yönetimin tek başına kendi bir kapitalist perspektifi olduğu, burada bir yine nasıl diyelim, vicious cycle'ı sürekli beslediği, kendini yeniden var ettiği üzerine de çokça tez vardır. Bunları da görürüz. Ama günün sonunda tek başına ne üretmek, ne alıp A noktasından B noktasına götürmek, ne de bu süreci yönetmek, farklı işler olmak dışında böyle satıhlara ayrılabilir bir şey değil. İş dünyasındaki bu ayrımları biz sadece son 200-250 yıllık deneyimimizle kendimizce ayırıyoruz, çeşitli kompartmanlara bölüyoruz. Ama günün sonunda hayatı, dünyayı, geleceği kurtarmış olmuyoruz. Sadece bazı ayrımlar yapıp durumu algılamak için perspektifler yaratmış oluyoruz. Bu daha felsefi arka planın üzerine ise şimdi buradan yola çıkarak söylemek istediğimiz biraz daha matematiksel noktalar var. Şu ana kadarki, peki sonuç? Şu ana kadarki anlattıklarımızla iyinin, maaşın ve bunun neye göre iyi olduğunun, hangi iş için iyi olduğunun çok temel felsefi prensiplerini ve çerçevesini çizmeye çalıştık. Okey ama bir iki veri var elimizde. Dönelim bunlardan da bahsedip bu konular üzerine tekrar düşünelim çok kısaca. İki araştırmadan bahsedeceğim. 2021 Ağustos ayında, 2022 Temmuz aylarında gerçekleştirilen iki araştırmaya ilişkin sonuçların çok küçük tek bir noktadan bir veri paylaşımını sağlamaya çalışacağım. İki ayrı sektör var. Sektörlerde özellikle öne çıkan sektörler bunlar. Sektörleri söylemeyi çok önemli bulmuyorum bu noktada. O sektördeki Türkiye'de faaliyet gösteren şirketlerin en çalışan hakları bağlamında, çalışan deneyim bağlamında en yüksek, en doğru, en makul şekilde yönetildiği 500 şirket olduğunu en azından söyleyebiliriz. Ve o sektörlerdeki, aynı sektörde bulunan şirketlerden ortalama ücreti en düşük olanla en yüksek olan arasındaki farkları burada vurgulamaya çalıştığımızı söyleyebiliriz. 2021 Ağustos ayında ilk sektörde, A sektörü diyelim, en düşük ücretle, ortalama ücreti en düşük olan şirketle ortalama ücreti en yüksek olan şirket arasındaki ortalama ücret farkı sadece %21 pozitifken 2022 Temmuz ayı itibariyle bu rakam %72'ye geliyor. İkinci sektörde ise Ağustos'ta %12 iken Temmuz'da %78'e geliyor.
Ve şimdi devam eden, henüz kapanışı tam anlamıyla yapılmamış ama erken verilerle iyi kötü öngörebildiğimiz bir araştırmadan gelen sonuçları da bu bağlama ekliyoruz. 12 iken 78 olan, içinde bulunduğumuz ay sonu itibariyle sanıyoruz %116 olacak. Yani A sektörü, ortalama ücreti en düşük olan, en iyi şirketler arasındaki ortalama ücreti en düşük olan şirket, ortalama ücreti en yüksek olan şirket arasındaki fark iki katın üzerine çıkacak. B sektöründe de aynı şekilde iki katın üzerine çıkacak. Yani kış geliyor. Çok ciddi, sert, herkesi sonuçlarıyla etkileyebilecek, farklı zorluklar yaşatabilecek bir kış geliyor. Bu kışın farklı bağlamları var. İş gücü göçü var. Gig area'ya, yani freelancing'e, şirket dışında farklı modellerde çalışmaya ciddi bir kayış var. İçinde bulunduğumuz topraklardan farklı topraklara gidip çalışma deneyimini tatmak üzere bekleyen ve bu konuda kendini motive eden, hazırlayan insanlar ve bunu başaranlar var. Bir yandan da Türkiye içerisinde gerçekten niş olduğunu düşünebileceğimiz, önemli bir bölümünün bu salonda şu an seyirciler, konuklar arasında olduğunu tahmin ettiğim ilk 500 şirkette bu gibi veri ayrılıkları, kopuşlar vesaire var. Biz burada Datassist Payroll Services olarak en azından şunu ortaya koymayı, herkesin temel derdinin bu olacağını, çok kısa bir vadede önümüzde yeni yılla birlikte yeni parametreler, yeni rakamlar vesaire tartışılacağını da bildiğimiz için bunu tekrar bir ortaya koymak ve buradaki ayrımın ne kadar dramatik noktalara geldiğini göstermek istedik. Bu dramatik noktanın üstüne bir dramatik nokta daha sanıyoruz yılbaşında yaşanacak. Asgari ücret için yaklaşık %60-65'i bulacak bir artış bekleniyor. Bu artışın işverene yansıması en az %45-%50 arasında olacak. Allah herkese kolaylık versin. Bu süreçte eğer yardım istenirse biz yanınızda olacağız. Görüşmek üzere, teşekkürler.